Herkese merhaba. Yağmur, gecenin sessizliğini delen ince bir perde gibi şehir üzerine düşerken, herkes kendi iç savaşının yankısında kaybolmuştu. "Kardeşime ne yaptım ben?" diye içinden geçirdiğinde, o cümlenin ağırlığı kalbinin duvarlarına çarparak yankılandı. Sanki geçmişteki her hata birer gölge gibi yeniden canlanıyordu. Oysa herkes onu suçlamış, herkes sırtını dönmüştü ama şimdi bu sessiz gecede anladı ki asıl suçlayan kendisiydi, kendi vicdanıydı. Sıla Develioğlu'nun ismini duyduğunda odanın havası değişti, yıllar sonra gelen bir fırtına gibi. Telefonda yankılanan o tanıdık ses hem bir yara hem bir davet gibiydi. "Ablam, seni görmek istiyorum" dediğinde sesindeki titreme geçmişin küllerini yeniden alevlendirdi. O an içinden bir ses "Artık kaçma" dedi. Çünkü kaçmak sadece yolları değil, insanın kendisini de tüketiyordu. Evin duvarları sanki her kelimeyle biraz daha daralıyor. Anıların yankısı adım adım yaklaşan hesaplaşmanın habercisi oluyordu. "Ben artık sadece eşim ve kızım için yaşayacağım" diyen kadın aynaya baktığında yüzünde yılların yorgunluğunu, gözlerinde bir yabancının bakışını gördü. Kocasının sessizliği, kızının masum bakışı ve geçmişten gelen o ses hepsi bir araya geldiğinde bir kader düğümü gibi çözülmesi imkansız bir hikayeyi örüyordu. Evdeki eski piyano kapağını kaldırdığında tozlu tuşların altında bir mektup buldu. Üzerindeki yazı solmuştu ama isim belliydi. Sıla'ya verilmemiş mektup. Eller titrerken kalbi bir çocuk gibi çarpmaya başladı. Mektubu açtığında babasının el yazısıyla yazılmış satırlar onu geçmişe, affedilmemiş günahlara geri götürdü. "Kızlarım, siz birbirinizi kaybederseniz ben de yok olurum" yazıyordu. O cümleyle birlikte zaman geri sardı. Çocukluklarının o sıcak yaz akşamlarını, anne kucağının kokusunu, bir daha geri gelmeyecek masumiyet anlarını hatırladı. O sırada dışarıda arabasının sesi duyuldu. Sıla gelmişti. Kapı çaldı ama bu kapı sadece bir eve değil, geçmişin kapısına da açılıyordu. Kapıyı açtığında karşısında gördüğü kadın aynı yüzdü ama farklı bir kalpti. Yıllar, Sıla'nın gözlerine buz kesmiş bir kararlılık bırakmıştı. "Seninle konuşmaya değil, yüzleşmeye geldim" dedi. Sessizlik iki yüreğin arasına bir bıçak gibi girdi. "Sen beni değil, kendini kaybettin," dedi Sıla. Sesi kırık ama güçlüydü. "Ben seni affetmek için çok bekledim ama sen hiçbir zaman dönmedin."
Kadın gözlerini kaçırdı. Elindeki mektubu sıkıca tutarken gözyaşları birer itiraf gibi yere düştü. "Beni annemizden nefret ettirdiler," dedi titreyerek. "Ama aslında nefret ettiğim şey seni kaybetmekti." O anda içerideki küçük kız koşarak geldi. "Anne, bu kim?" diye sordu. Kadın sustu, Sıla eğildi, çocuğun gözlerine baktı. O gözlerde hem kardeşinin hem kendi çocukluğunu gördü. "Ben senin teyzenim," dedi fısıldayarak. O an zaman durdu. Dışarıda rüzgar bir kapıyı çarptı. İçeride yılların suskunluğu paramparça oldu. Gece ilerledikçe konuşmalar yerini itiraflara, itiraflar yerini gözyaşlarına bıraktı. "Babamız öldüğünde ben senin yanındaydım," dedi Sıla. "Ama sen o gün benden değil, acından kaçtın." Kadın başını eğdi. "Evet, kaçtım. Çünkü o gün annemizi gördüm, ellerinde kan vardı." Bu sözle birlikte Sıla'nın yüzü bembeyaz kesildi, dizlerinin bağı çözüldü. "Ne diyorsun sen?" diye fısıldadı. "Bunu hiç kimseye söylemedim," dedi kadın. "Ama o gece babamızın ölümünden önce annemizi bodrumda gördüm. Ve babamın yüzündeki korkuyu..." Cümlesi tamamlanmadan dışarıdan gelen bir sesle irkildiler. Cam kırıldı, bir taş içeri düştü, üzerine sarılmış notta sadece iki kelime vardı. "Gerçek yaklaşıyor." O an ikisi de birbirine baktı. Hem geçmişin hem bugünün ağırlığı omuzlarına çöktü. Sıla ayağa kalktı. "Bunu yapan kimse hala bizi izliyor," dedi. Kadın elini alnına götürdü. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sabah olduğunda evin önünde polis arabaları vardı. Biri gece boyunca evi gözetlemişti. Komiser içeri girip, "Develioğlu ailesinden biri size bir mesaj bırakmış," dediğinde ikisinin de nefesi kesildi. Zarftan çıkan fotoğraflarda yıllar önceki aile pikniği görünüyordu. Ama arka planda tanıdık bir yüz. Ölü sandıkları anneleri hayattaydı. "Bu imkansız," dedi Sıla, elleri titreyerek. Kadın gözlerini kapadı. Demek o yüzden her şey yarım kaldı. O andan itibaren hikaye başka bir yöne evrildi. Artık bu sadece bir aile dramı değil, geçmişin karanlık sırrını aydınlatmak için verilen bir mücadeleydi. Günler geçtikçe iki kardeş birbirine yeniden güvenmeyi öğrenmeye çalıştı. Sıla'nın içindeki öfke yerini merhamete, kadının içindeki suçluluk yerini cesarete bırakmaya başladı. Fakat geceleri aynı kabus tekrar tekrar geri dönüyordu. Babasının çığlığı, annenin sessiz yüzü ve o mektuptaki kelimeler.
Kızlarım, bir gün beni anlamanızı umuyorum. Sıla, eski aile evine gitmeye karar verdi. Orada yıllardır kilitli duran bir odanın içinde geçmişin anahtarı gizliydi. Kadın tereddüt etti ama sonunda onunla gitmeye razı oldu. Evin kapısı paslıydı. İçeri girdiklerinde duvarlardaki fotoğraflar solmuştu ama bir tanesi dikkatlerini çekti. Babalarının kolunda bir kadın vardı. Yüzü net değildi ama anneye benzemiyordu. "Bu kim?" diye sordu Sıla. O sırada tavan arasından bir ses geldi. Bir sandığın kapağı aralandı. İçinden bir kaset düştü. Kaseti dinlediklerinde babalarının sesi duyuldu. "Eğer bu kayıt size ulaşırsa, bilin ki her şey göründüğü gibi değil." O an ikisi de nefes alamadı çünkü fonda bir çocuk ağlaması vardı. Ve o ses, üçüncü bir kardeşin varlığını işaret ediyordu. Kadın gözyaşlarını tutamadı. "Bir kardeşimiz daha mı var?" dedi. Kaset sona erdiğinde dışarıda sirenler çalmaya başladı. Komiser aradı. "Size gönderilen tehdit notunun izini sürdük. Bir kadın arandı. Adı Zerrin Develioğlu." Sıla'nın sesi titredi. "Zerrin bizim annemiz." Komiser sustu. "Hayır, Zerrin değil. O kayıtlarda başka bir kadın geçiyor. Gerçek anneniz bambaşka biri olabilir." O an dünya başlarına yıkıldı. Kadın dizlerinin üstüne çöktü. "O zaman ben kimim?" diye fısıldadı. Sıla yanına geldi, elini tuttu. "Biz kim olursak olalım, artık yalnız değiliz." Gökyüzü ağlıyordu. Sanki kader de bu hikayeye tanıklık ediyordu. Eve döndüklerinde küçük kız pencerenin önünde uyuyakalmıştı. Oyuncak ayısına sarılmış, huzurlu bir yüzle. Kadın onun yanına gitti, saçlarını okşadı. "Senin için doğruları bulacağım," dedi sessizce. O sırada dışarıdan bir gölge geçti. Perde arkasında biri onları izliyordu. Elinde eski bir fotoğraf, üzerinde üç çocuk vardı. Biri Sıla, biri kadın, diğeri ise hiç tanımadıkları bir çocuk. Altında şu not yazılıydı: "Gerçek annem sizi asla bırakmadı." Kamera o fotoğrafa yaklaşırken müzik yükseldi, gökyüzünde şimşek çaktı ve hikaye bir kez daha karanlığa doğru sürüklendi. Çünkü bazı sırlar ancak açığa çıkınca daha tehlikeli olurdu. Fotoğraftaki üç çocuğun silik yüzleri gecenin karanlığında yankılanan bir sır gibiydi. Rüzgar perdeyi hafifçe araladığında içerideki lambanın titrek ışığı duvardaki gölgeyi dans ettirdi ve o gölge sanki geçmişin kendisiymiş gibi adım adım içeri girdi. Sıla bir adım geri çekildi. Kalbi boğazına tırmandı. "Biri bizi izliyor," dedi neredeyse fısıltıyla. Ama sesindeki titreme kadının içindeki korkuyu da tetikledi.
Kadın yavaşça pencereye yaklaştı. Dışarı baktı ama kimse yoktu. Sadece ıslak toprağın ve yağmurun kokusu. Yine de o his gitmedi. Birilerinin onları adım adım izlediğine dair o ürpertici his. Sıla masanın üzerindeki fotoğrafı aldı. Parmak uçlarıyla tozunu silerken alt köşedeki yazıyı fark etti. Ava, 1995. Birbirine baktılar. O yıllarda Ava'da olduklarını hatırlamıyorlardı. Çünkü o tarihte biri hastanedeydi, diğeri yatılı okulda. "Bu mümkün değil," dedi kadın. "Biz o yıl hiçbir arada olmadık." Sıla gözlerini kısmıştı. O zaman bu fotoğraf sahte değil, biri geçmişimizi yeniden yazıyor. Dışarıdan bir araba sesi geldi. Farlar pencereden içeri vurdu. İkisi de refleksle geri çekildi. Kapı çaldı. Yavaş ama kararlı vuruşlarla. Kadın kapıya yaklaştı, elini tokmağa uzattı ama açmadan önce durdu. İçeriden küçük kızın sesi geldi. "Anne, biri bahçede oynuyor." Kanları dondu. Bahçeye koştuklarında çamurun ortasında küçük bir oyuncak bebek buldular. Yüzü çamurla kaplı ama giysisi tanıdıktı. Kızının kaybolan bebeği. "Bu bebek dün gece odamdaydı," dedi kız, gözleri dolmuştu. Kadın bebeği aldı, arkasını çevirdiğinde boynunun altına iğneyle işlenmiş bir harf gördü. Z. Sıla ellerini ağzına kapadı. "Zerrin," dedi kısık sesle. "Annemiz yaşıyor." Ama bu sefer o cümle bir umut değil, bir tehdit gibi yankılandı. O anda telefon çaldı. Eski tip bir sabit hattın tiz sesi gecenin sessizliğini yardı. Kadın telefonu açtı ama konuşan yoktu. Sadece nefes sesi. "Kimsiniz?" dedi ama cevap gelmedi. Sadece arka planda bir çocuk sesi. "Anne" ve hat kesildi. O an yıllardır bastırılmış tüm duygular yerle bir oldu. Sıla gözyaşlarını tutamadı. Bu oyun değil, biri geçmişimizi canlandırıyor. Kadın kendini toparlamaya çalıştı. O zaman biz de geçmişe dönmeliyiz. Ertesi sabah, güneş bulutların arasından zorla sızarken, iki kardeş çocukluklarının geçtiği eski Develioğlu malikanesine gitmeye karar verdi. Yol boyunca kimse konuşmadı. Sadece kasetin yankısı akıllarından çıkmıyordu. Eğer bu kayıt size ulaşırsa, bilin ki her şey göründüğü gibi değil. Malikaneye vardıklarında kapı paslıydı ama açıktı. Sanki biri onları bekliyormuş gibi. İçeri girdiklerinde hava ağırdı, rutubet ve geçmişin sessizliği birbirine karışmıştı.
Sıla salonun ortasında durdu. "Burada bir zamanlar piyano vardı," dedi. "Babam bize burada şarkı söylerdi." Kadın çevresine baktı, bir köşede eski bir radyo dikkatini çekti. Üzerinde bir not vardı. "Sesi aç, gerçeği dinle." Radyoyu açtığında cızırtıların arasından bir melodi duyuldu. Ardından aynı ses. Zerrin Develioğlu bir isim değil, bir kod. Kadın şok oldu. "Ne demek bu?" dedi. Ses devam etti. "Gerçek anneniz başka bir kimlikle saklandı. Onu korumak için size yalan söylendi." Sıla gözleri dolu bir şekilde, "Babamız neden sakladı ki?" diye sordu. O sırada radyodan son bir cümle daha geldi. "Çünkü siz sadece kızları değil, bir sırrın varislerisiniz." Radyo birden sustu, odada yankılanan tek ses kalplerinin atışıydı. Duvardaki aynada kendi yansımalarına baktıklarında arkalarında bir silüet belirdi. Döndüklerinde kimse yoktu ama aynada üçüncü bir figür kalmıştı. "O kim?" dedi Sıla, sesi kısılarak. Kadın aynaya yaklaştı, dokundu ve camın arkasından bir ses duyuldu. "Ben Zeynep." Aynadaki yüz onlara benzeyen bir genç kadına aitti. Sanki üçüncü kardeşleriydi. Kadın geri çekildi. "Bu olamaz," dedi. Zeynep'in sesi yankılandı. "Beni bulmazsanız o sizi bulacak." Işıklar bir anda söndü. Ev karanlığa gömüldü. Sıla el fenerini yaktı. Duvarlarda isimler yazılıydı. Sıla, Leyla, Zeynep, kanla bağlı. O anda tavan arasından bir gürültü geldi. Koştular. Orada eski bir sandığın içinde bir dosya buldular. Develioğlu Holding, gizli proje. Dosyanın içinde sadece birkaç belge ve bir doğum raporu vardı. Raporun üzerinde üç isim: Sıla, Leyla, Zeynep. Baba kısmında Emin Develioğlu ama anne kısmında iki farklı isim vardı. "İki anne mi?" dedi Sıla şaşkınlıkla. Kadın evrakları çevirdi, bir fotoğraf düştü. Fotoğrafta babaları iki kadınla birlikteydi. Biri Zerrin, diğeri tanımadıkları bir hemşire. "Demek babamız bizi farklı kadınlardan mı sakladı?" Sıla'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. O yüzden hep bir şeyler eksikti. O sırada dışarıdan motor sesi geldi. Bir siyah araba eve yaklaştı. "Biri geldi," dedi kadın. Arabadan inen adam siyah paltolu, elinde bir dosya taşıyordu. "Siz Develioğlu kardeşler misiniz?" dedi. Sıla tereddüt etti ama başını salladı. Adam elindeki dosyayı uzattı. "Zerrin Hanım size bunu vermemi söyledi." Kadın dosyayı aldı ama adam dönüp giderken bir cümle bıraktı. "Ama dikkat edin, her gerçeğin bir bedeli vardır." Dosyayı açtılar, içinden bir anahtar çıktı, yanında bir not: Gerçek annenizi bulmak istiyorsanız 17 Kasım'da hastane arşivine gidin. O tarih ertesi gündü. O gece kimse uyumadı. Kadın kızının yanına gitti, onu öperken "Ne olursa olsun seni koruyacağım" dedi. Sıla ise balkonda oturmuş, elindeki eski fotoğrafa bakıyordu. Yıldızlar sönmüş, gökyüzü kararmıştı. Ertesi gün hastane arşivine gittiklerinde görevli yaşlı bir kadın onları tanır gibi baktı. "Siz Develioğlu kızlarısınız," dedi. Kadınlar şaşırdı. "Bizi nereden tanıyorsunuz?" Yaşlı kadın titreyen sesiyle "Ben o doğumda vardım," dedi. Ama o gün sadece iki bebek doğmadı, üçüncü de vardı ve onu devlet el koydu. Kadınlar dondu kaldı. "Ne demek istiyorsunuz?" diye sordu Sıla. Yaşlı kadın fısıldadı. "Zeynep, devlet tarafından başka bir kimlikle büyütüldü. O kız artık size düşman olabilir." O anda alarmlar çaldı. Hastane sistemine biri sızmıştı. Kayıtlar yanmaya başladı. Bilgisayar ekranında tek bir cümle belirdi. "Onu bulmayın." Sıla gözyaşları içinde ekrana bakarken kadının elini tuttu. "Ne olursa olsun kardeşimizi bulacağım," dedi. O anda tavan lambası patladı, arşiv karanlığa gömüldü. Yangın sprinkleri çalıştı, su sesiyle birlikte koridorlar doldu. Koşarak dışarı çıktılar. Kapıdan çıktıklarında dışarıda aynı siyah araba bekliyordu. Ama bu kez içinde kimse yoktu. Torpido üzerinde bir zarf vardı. "Zeynep sizi bekliyor." Altında bir adres. Eski yetimhane, Boğazköy. Sıla gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. "Bu gece oraya gideceğiz," dedi. Kadın durdu. "Belki bu bir tuzaktır." Sıla döndü. "Belki ama artık korkmayacağım." Gece olduğunda arabayı sürdüler. Yol ıssızdı, sis yoğun, yetimhane harabeydi, kapısı paslı. İçeri girdiklerinde loş bir ışık ve bir çocuk ninnisi duyuldu. Ses binanın derinliklerinden geliyordu. Merdivenlerden inerken duvarlarda çocuk çizimleri gördüler. Birinde üç kız el ele tutuşmuştu, altına yazılmıştı. "Biz üçüzüz." Kadın ağlamaya başladı. "Bu çizimi ben yapmıştım," dedi. Ses yaklaştı, bir oda kapısı aralıktı. İçeri girdiklerinde sandalyede bir kadın oturuyordu. Sırtı dönüktü. "Zeynep," dedi Sıla. Kadın yavaşça döndü. Yüzü onlara benziyordu. Ama gözleri buz gibiydi. "Neden beni aradınız?" dedi soğuk bir sesle. Sıla bir adım attı. "Çünkü biz aileyiz." Zeynep gülümsedi. "Aile mi? Siz beni terk ettiğinizde ben kimin ailesiydim?"
Kadın ellerini uzattı. Biz seni terk etmedik, biz seni kaybettik. Zeynep ayağa kalktı. Elindeki dosyayı masaya fırlattı. Bu belgeler yalan. Babamız hepimizi kandırdı. Gerçek anne kim biliyor musunuz? Zerrin değil. O sadece bir bakıcıydı. O anda kapı aralandı. İçeri yaşlı bir kadın girdi. Yüzü solgun ama gözleri tanıdıktı. Anne, dedi Sıla titreyerek. Kadın gülümsedi. Hayır, ben sizin anneniz değilim. Gerçek anneniz hala yaşıyor ama artık sizi tanımıyor. Sıla'nın gözleri büyüdü. Ne demek bu? Kadın fısıldadı. Çünkü o sizden biri. O anda Zeynep bir adım geri attı. Hayır, hayır, bu olamaz, dedi. Elleriyle başını tuttu. Ben, diye fısıldadı, ben annemim. Sıla ve Leyla, kadın, dondu kaldı. Zeynep gözyaşları içinde diz çöktü. Benim hatıralarım bana ait değilmiş. Bana başka birinin hayatını yüklemişler. O anda tavandan bir ses geldi. Sanki metal kopmuş gibi. Duvardan gizli bir kapı açıldı. İçinden ışık sızdı. Üçü de birbirine baktı, sonra o kapıdan içeri girdiler. İçerisi eski bir laboratuvar gibiydi. Duvarlarda fotoğraflar, serumlar, belgeler, üzerinde şu yazı vardı. Develioğlu Projesi, İnsan Genetik Deneyi. Sıla elleriyle ağzını kapadı. Bizi doğurmadılar, yarattılar. Kadınlar birbirine sarıldı. Ağlarken dışarıda siren sesleri yankılandı. Artık sadece geçmişin değil, varoluşlarının da esiri olmuşlardı. Videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.